Haydi go.
Benim babam katil. Bu adamın nasıl bir psikopat olduğunu hiç kimse bilmiyor. Kadın satıcıları da eline düştü der annesi için. Artık tamamen kafayı yemiş bir halde. Ben Fransa'da birini öldürdüm ve yaktım der. Çok yoruldum. Ben bunları şimdi ne yapacağım? Giriş kapısının sol tarafındaki boşluğa gömdüm. Olay karışır. üç yüz parça insan kemiği bulunuyor arkadaşlar.
Ne diyorsun la sen?
Daha önceden de bir cinayete karışmış bir adamı peşinden gidiyorsunuz ve o ışığı takip ediyorsunuz. Biri baban, biri annen. Bu gerçekten empati kurulması bile çok zor olan bir şeydir.
İki dakika yemek alıp geleydim. Al gel oğlum, zaten yavaş yavaş başlıyor mevzular ya. Hemen hızlıca girmiyor ki. Telefondan aç git gel.
Selam dostlar.
Selam abim.
Bugün yine çok ilginç.
Abi T S bakar mısın bir dakika? Hüseyin'im gördüm de gereksiz bir şey atmışsın abim bana ya. Hiç mantıklı bir şey değil dediğin şey ya. Ben anlamadım demeye çalıştığın şeyi. <laughs> Böyle şeylere mantıksız Hüseyin'im. Sen öyle şeyleri Lazona'ya da sor önce, bana şey yapma. <laughs> Lazona'ya sor mantıklı mı abi falan diye. O yönlendirir seni. <laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz. Başlatıyorum dur. Venom Hüseyin. Ya onu atmanın bir mantığı yok oğlum zaten. Her daim yanındayız.
Selam dostlar. Bugün yine çok ilginç bin dokuz yüz seksen yıllarına dayanan bir
Savaş abinin kanalına destek atalım. Arkadaşlar Savaş abinin kanalına zaten destek atıyoruz. Her yayın her yayın. Bunu şey yapmaya gerek yok ki. Savaş abinin kanalına zaten destek atıyoruz arkadaşlar.
hikayeyle başlayan bir olaydan size bahsedeceğim. Birçok kişi bu olayı daha önce video haline getirip YouTube'a koymuş olabilir. Ama benim de içerisinde bulunduğum bir alan olması sebebiyle bir de benim ağzımdan dinlemenizi istedim. Yıl iki bin on üç.
Haydi bakalım Savaş abim.
Bursa Adliye koridorlarından bir çığlık yükselir. Benim babam katil. Aynı zamanda iki kardeş, onların da çığlığı yükselir. Abimiz katil. Bu gerçekten empati kurulması bile çok zor olan bir şeydir. Ve olay bu şekilde başlar.
Biliyorum bunu dedem anlatmıştı bana. Harbi mi la? Yıl iki bin on üç dedi değil mi Savaş abi?
Kenan Öner dosyası.
bin dokuz yüz seksen on iki Eylül İhtilali. İstanbul Üniversitesi Siyasal Fakültesi'nde okumakta olan Kenan Öner, o dönemin ihtilal dönemi olması sebebiyle Türkiye'den firar eder ve Fransa'nın İziyer kentine gider. Sol jenerasyondan bir örgüt üyesi olması sebebiyle Fransa hükümeti kendisine iltica talebini kabul eder ve vatandaşlık verir.
Allah Allah. Ne ala?
Yıllarca burada çalışmaya başlar. bin dokuz yüz seksen altı yılında
iki bin on üç nereden çıktı? Dinlemiyoruz mu oğlum? Savaş abi dedi ya yıl iki bin on üç adliyeden bir ses yükseldi. Benim babam katil.
İziyer kasabasında çöplük olan bin dokuz yüz seksen altı yılında İziyer kasabasında çöplük olan bir alanda bir yanmış ceset bulunur arkadaşlar.
Dur bölmeyin oğlum ya.
Bu cesetle ilgili Fransız polisi çalışmalara başlar. Tabi yılların çok geride olmuş olması sebebiyle, olayın da evliyatı olması sebebiyle bizim için önemli bir bölüm burası. Bunu mutlaka anlatmamız lazım size. Ve bununla ilgili çalışmalar başlar. E, cesedin olay yerine boynuna tel bağlanmak suretiyle çekilerek getirildiği tespit edilir Fransız polisi tarafından. Bu şu anlama gelmek.
Yılı sen karıştırdın. Olay bin dokuz yüz seksen. Fatih'cim. Yılı ben karıştırmıyorum kardeşim. Şu an bin dokuz yüz seksenden başlanıldı. Videonun en başında iki bin on üçteki bir mevzudan bahsedildi. Ulan kendiniz dinlemiyorsunuz. Ondan sonra bir de suçluyu bize şey yapıyorsunuz. Dava iki bin on üçte işte şey yapılmış ya. Allah Allah. Bunlar da bizi iyice şey yaptı la. <laughs> Tatlı kardeşim. Odaklanmıyorsun. Sonra boku bize atıyorsun. Bölmeyin videoyu hadi. Laf yetiştirmeye çalışıyor bir de ya.
Olay yerine boynuna tel bağlanmak suretiyle çekilerek getirildiği tespit edilir Fransız polisi tarafından. Bu şu anlama gelmektedir. Maktul kişiyi tanıması açısından son derece önemlidir. Ve olay yerini çok iyi bilmiş olması gerekir. Bunların toplam anlatım şekli de şudur. Ölen kişi Mehmet Yılmaz olay yerine çok yakın bir yerde öldürülmüştür. Ve bunu öldüren kişi de bu yerde oturur.
Onu da tanıması gerekir.
Ben de olsam, Türkiye'de de böyle bir cinayet işlenmiş olsa ben de aynı şeyleri düşünürüm. Çünkü öldürdükten sonra nasıl öldürüldüğü daha sonra adli tıpta çıkacak bir sonuçtur. Ama onu boğazına tel takıp getirebilmek o çıplak gözle de görülebildiği için ve boynunda tel olduğu görüldüğü için Fransız polisi bu kanıya varır arkadaşlar.
Ya bu adam Fransa'da bir Türk öldürüyor.
Demek ki beraber gittiği, kaçtığı kişilerden biri mi? Ya da orada Türk diye tanıştığı biri.
Daha sonra ceset adli tıpa getirilir. Adli tıpta bizim de mankenimiz, artık onu da tanıyorsunuz, Mahsun. Mahsun üzerinde anlatmam gerekiyor. Kafasının arka tarafından şöyle göstereyim size. Kafasının arka tarafından bir adet mermi çekirdeği alır. yedi altmış beş bir tabancayla vurulmuştur ve daha sonra cesedi olay yerinden çıkarılarak boynuna tel takıp yerde sürüklemek suretiyle alıp çöplüğe getirilir ve çöplükte yakılır.
Bayağı kısa mesafe bir şey olması lazım oğlum. Bunu uzun mesafede biri bir şey yapamaz. Allah Allah.
Ama tabii yanma olayı çok fazla olmadığından dolayı kömürleşmiş olabilir ama doku ve kan örneği alınabilecek şekildedir. Daha sonra Fransız polisi bununla ilgili çalışmalara başlar. Şimdi bu tür cesetlerde kimliğini önce cesedin tespit edebilmeniz lazım. Kimlik tespiti yapıldıktan sonra cinayeti çözebilme ihtimaliniz yüksek. Ama kimliği çözemezseniz sadece elinizde ölmüş bir insan cesedi olur. Başka hiçbir şey olmaz.
Ekstra şey lazım.
Tabii Fransız polisi bununla ilgili sürekli adli tıpla gider görüşür, gider görüşür. Adli tıp yaklaşık üç sol sol üstten arkadaşlar, şöyle gösterelim Mahsun üzerinde, mankenimiz üzerinde. Sol üç dişinin, ön dişinin implant olduğunu görür. Bu çok önemli
Bu önemli bir detaydır. Evet, bunun belki kaydı vardır, orada bir şeyi vardır.
bir veridir polis için. O bölge içerisinde kayıp müracaatlarına bakarlar ve Mehmet Yılmaz'ın kayıp olduğu fark edilir. Bununla ilgili diş doktoru hangi diş doktoruna gitmiş, nerede yapılmış, bunun filmleri çıkarttırılır ve oturtturulduğunda ölen kişinin Mehmet Yılmaz olduğu tespit edilir. Ama bizde seksen altı yılında olmuş olması sebebiyle ve hiçbir yerde bununla ilgili bir fotoğraf bulunamadığı için onun fotoğrafını buraya koyamadık arkadaşlar. Yok yani aradığımızda hiçbir yerde bununla ilgili bir şey bulamadık. Daha sonra bu olay yapıldıktan sonra polis bununla ilgili çalışmaları hızlandırır. Mehmet Yılmaz'ın evinde aramalar yapılır. Mehmet Yılmaz'ın evinde öldürüldüğü tespit edilir. Olay yerine çok yakındır.
Tamam, adam bayağı evinde öldürülüyor. Bayağı da tanıdık biri olması lazım zaten.
Polisin
Evine girmiş, zorlama yoktur, ev incelenir.
tahminleri doğrudur. Olay yerinden sürüklenerek getirilmesi ama kim tarafından yapıldığı bilinmemektedir. Daha sonra yapılan çalışmalarda evin içerisinde tabanca da bulunur. Mehmet Yılmaz Sinan isminde bir arkadaşıyla aynı evi paylaşmaktadır. Sinan alınır, ifadeye getirilir. Sinan der ki biz o gün Mehmet Yılmaz'ın kaybolduğu gün ben evde yoktum. Ben evde olmadığım zaman yine Türk olan çok yakın bir arkadaşı Kenan Öner'i ben olmadığım zaman eve gelir, çağırır.
Ha, Oradan Kenan Öner yakalanacak o zaman. Demek ki bu adam bence yakalanıyor. Orada bir şeyler oluyor acaba. Şey mi yapılıyor? Sınır dışı falan ediliyor da ondan sonra Türkiye'ye geliyor. Kimsenin haberi mi olmuyor mevzudan lan?
Eve gelir Kenan Öner, onunla zaman geçirirler. İyi arkadaşlardır. Kahvehaneye giderler, beraber otururlar falan şeklinde. Polis bu sefer Kenan Öner'i aramaya başlar ama iş işten geçmiştir. Çünkü Kenan Öner Türkiye'ye kaçmıştır.
Kaçmış. Kimsenin de haberi yok tabii. Türkiye'de de öyle bir mevzunun peşine düşmüyorlar o zaman.
Türkiye'ye gelip Kenan memleketi olan Bursa İznik'e gider. Bursa İznik'te belli bir süre kalır. Daha sonra İstanbul'a gelir. İstanbul'da nasıl olduğunu anlayamadığımız bir şekilde bir bankanın genel müdür yardımcılığına kadar yükselir. Bunu gerçekten çözemedik, araştırdık ama gerçek mi gerçek? Bir bankanın genel müdür yardımcılığına kadar yükselmiş
Adama bak la, Fransa'da katil oluyor, oradan kaçıyor ve geliyor Türkiye'de bir bankada genel müdür yardımcısı oluyor bankanın.
Kenan. Araştırdık ama gerçek mi gerçek? Bir bankanın genel müdür yardımcılığına kadar yükselmiş Kenan. Bu arada Kenan Öner'le ilgili Fransız polisi Interpol aracılığıyla şahsın bu cinayeti işlediğine kanaat getirir ve der ki bana Kenan Öner'i teslim edin. Türk yetkilileri. Türk yetkililer hayır der, biz bunu yargılamasını biz yapacağız. Yapmış oldukları yargılama esnasında Kenan Öner'in Fransa'dan gelen evraklarıyla Türkiye'deki Mehmet Yılmaz'a ait olan aracı sahte evraklarla düzenleme yapıp üzerinde tuttuğu tespiti yapıldıktan sonra cinayet olgusuna karar verilir, yargılanır ve cezaevine konur.
Tamam. E
Fransa'da işlemiş olduğu bir cinayetten dolayı. Fakat iki bin dört yılında meşhur aflarımızdan biri yine Kenan Öner cezaevinden çıkar. İşsizdir ve kendi halinde yaşayan bir insan. Çocuğu var, eşi var ama bunalım geçirmesinden kaynaklı çocuklarının yanına dahi gidemiyor, eşinin yanına dahi gidemiyor. Anne ve babası Bursa İznik'te yaşamaktadır. Onların yanına gider. Daha sonra bunalım sürecini atlattıktan sonra İstanbul'a gelir. Eşiyle beraber, eşi Canan Öner'le birlikte Bayrampaşa'dan ev tutarlar ve oraya yerleşirler.
Tamam.
Ama Kenan gerçekten hep sıkıntılı bir kafa yapısı içerisinde arkadaşlar. Sürekli sorun ve bu arada cezaevine girmiş, çıkmış ve Fransa'da birini vahşice öldürmüş bir adam.
Biz anlatmış olduğumuz cinayetlerde size hep şunu söyleriz. Bir kişiyi öldürdükten sonra rehabilite edemediyseniz toplum olarak veya yargı olarak ve ceza anlamında rehabilite edemediyseniz seri katile döndürürsünüz.
Tabii ya, burada en önemli şey arkadaşlar af maf falan hikaye. Sen bu adama rehabilitasyonu uygulayabiliyor musun? Savaş abinin dediği çok doğru. Sen bu adamı topluma geri kazandırabiliyor musun? Sen bu adamı topluma geri kazandıramadıktan sonra o adamı salmanın tek olayı o adam tekrardan bir canavara dönüşecek. Sen bu adamı düzgün bir şekilde hayata, topluma tekrardan kazandırmak için uygulamalar yapmalısın. Anladın mı? Belki düzenli olarak psikoloğa, psikiyatra gitmeli, zorunlu olarak belli başlı yerlerde işte insanlara yardımcı olacak görevleri yapmalı. Oralarda işte iyiliği görmeli, işte kötü insanların nasıl olduğunu görmeli. Bunları hep karşısına çıkara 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 çıkara. Hani dışarıda olsa bile bu adam dışarı çıktıktan sonra, cezası bittikten sonra belki beş sene altı sene gözetim altında sürekli incelenmeli abi. Bunlar çok önemli şeyler ya.
Devam eder. Öldürme isteği devam eder arkadaşlar. Bu arada Kenan Öner ve Canan Öner'in on beş yaşında bir çocukları vardır. A Ö isminde bir oğulları vardır. Okul sınavlarına girerler ve Canan Öner'in Samsunlu olması sebebiyle Samsun Anadolu Lisesi'ni A Ö kazanır ve anne babasının yanından ayrılır.
Ayrılıyor.
Ve bu ayrılmadan sonra asıl hikayemiz başlar.
Hadi bakalım.
on dokuz Mart günü Kenan Öner oğlunu arar. İlk defa aramıştır. Ama bu esnada anne Canan Öner daha sonra A Ö'nün bize anlattığına göre her gün defalarca oğlunu aramaktadır. Sürekli onunla konuşmaktadır. Oğlunu çok sevmektedir. Günde iki üç kere aramaktadır. Ama on dokuz Mart günü oğlunu aramaz. Baba arar. Oğlum der, anneni tatile getireceğim. Hazırlık yapıyoruz. Nisan ayında gideceğiz. Yani on gün sonra gideceğiz. A Ö annesi adına çok sevinir. Çünkü annesini çok sever. Gerçekten sever.
Annesi de bir şey mi yapmış lan?
Tek çocuk, anne ilgileniyor, sürekli arıyor oğlunu falan. Yani bir aile. Ama bu adamın nasıl bir psikopat olduğunu hiç kimse bilmiyor. Bu esnada aslında genel müdür yardımcılığı yaptığı dönemde çocuk daha sekiz yaşındayken çocuğa bir kere söyler. Der ki ben Fransa'da birini öldürdüm ve yaktım der. Çocuk onu kale almaz aslında. sekiz yaşında. Anlamlandıramaz.
Ama bilinçaltına yerleşir.
Çocuğun bundan aslında bilgisi vardır. Ama anlamlandıramaz. Neticede yıllar sonra, sekiz yaşından sonra on beş yaşında karşısına tekrar biri geliyor. Ben senin babanım. Neredeydin? Cezaevindeydim kardeşim. Tamam. Geç, başımızın üstünde yerim var. Madem babamızsın, annemiz var. Ve bu şekilde kabulleniyor aile. Çocuk bir gün sonra yirmi Mart günü annesini
E kafadaki şeyi görüyorsunuz, sıkıntı yani. sekiz yaşındaki bir çocuğa kim söyler lan bunu?
aramaya başlar.
Çok sevinmiştir. Annesi tatile gidecek, acık kafası rahatlayacak, bir sürü sıkıntıdan kurtulacak şeklinde düşünür. Anneyi arar. Anne telefonu açmaz. Bir daha arar, gene açmaz. Bu sefer babasını arar. Baba der, annemi arıyorum, telefonunu. Bayrampaşa'da otururlar. Oğlum der, Levent'te, hani annen Levent'e gitti. Orada bir işi var. Sonra dönecek der akşama. Ha öyle mi der? Tamam.
Yalanla.
Kapatır telefonu. Akşam çocuk tekrar annesini arar.
Yine ulaşamayacak.
Cevap yok. Babasını arar. Telefonda cevap yok. Bunlar işin enteresan taraflarını, hikayesini aslında nasıl geliştiğini anlatmaya için çok önemli detaylar arkadaşlar.
Demek ki oradan sonra çocuk suç duyurusu muş duyurusu yapar ya. Bu adam demek ki uzamış Johnny.
Ondan sonra babaya sürekli baskı kurmaya başlar. Baba annem nerede? Oğlum der, annen Ankara'ya gitti. Bir işle alakalı. Levent'ten geldi, ertesi günde Ankara'ya gitti. Seni arayacaktı, söyledim ama aramamış seni madem. Ankara'ya gitti, bir üç dört gün gelmeyecek. Çocuk tekrar arar.
Ertelemeye çalışıyor.
O baba annem nerede? Oğlum annen yok, gelmedi. Kadın satıcıları da eline düştü der annesi için. Çok ilginç. Artık
Kurtulacak yolu yok ya, uyduruyor geliyor.
kaybolmuştur. Bir de onunla ilgili oğlu anneannesine ve dedesine giderler ve Canan Öner'le ilgili kayıp müracaatı verilir. Kenan Öner vermez. Annesi ve babası Samsun'dan gelir, onlar verir kayıp müracaatı. Yok çünkü ortada yok. Bir yıl geçer, kimse yok.
Öldürmüş direkt ya.
Bu arada Kenan Öner bu kayıptan sonra iki bin altı iki bin altının sonlarına doğru arkadaşlar anne ve babasının yaşadığı Bursa İznik'e geliyor. Yani baba evine geri dönüyor. Canı çok sıkılıyor, oğlu da yok, kimse yok İstanbul'da. Bayrampaşa'daki evi kapatmıyor, ev duruyor. Maddi sıkıntıları da var. Tamamen bir tabir vardır, hani kafayı yemek gibi bir tabir vardır. Artık tamamen kafayı yemiş bir halde. Anne ve babasının evine gelir. Burada yaşamaya başlar.
Kimse aramıyor mu kadını? Ya bildirim verilmiş demek ki o zamanki dosyalarda aranıyor. Bir şeyler oluyor ama kimse Kenan Öner'e sormuyor mu? Çocuk demiyor mu ya? Benim babama bak arıyorum arıyorum. Şöyle böyle.
Ne olursa iki bin sekiz yılına girildiğinde Ahmet Refik Öner ve Emine Öner, Kenan Öner'in babası ve annesi ortadan kaybolur arkadaşlar. Aynı iki bin beş yılında Canan Öner gibi.
Teker teker öldürüyor oğlum.
Bu esnada Kenan Öner'in erkek kardeşi ve kız kardeşi birlikte dilekçe verirler. iki bin dokuz yılında dilekçe verirler. Bizim anne ve babamızı ortadan kaybeden Kenan Öner'dir, abimizdir derler. Dilekçe verir. Bununla ilgili Bursa polisi çalışma yapar, aramalarını yaparlar ama herhangi bir delile ulaşamazlar.
Hmm, bu adam baya baya şey yapmış. Sonra nerede acaba o açığı veriyor?
Bir yerde bir açık var. Demek ki bu adam itiraf etmiyor. Saklanıyor ama o açığı verecek ki yakalanacak.
Kenan Öner de artık algı operasyonlarına başlamıştır. O da basına çıkarak anne ve babamı bulana iki yüz bin T L bağış yapacağım der.
Baba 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 baba.
Bu şekilde bir algı operasyonu yapar. Sonra da polise gidip benim anne ve babamı abim ve kız kardeşim öldürdü diye ifade verir. Olay karışır. İç içe girer.
O da tam tersi gidiyor.
Herkes birbirinden şikayetçidir arkadaşlar. Artık A Ö de büyümüştür. on yedi on sekiz yaşlarına gelmiştir. Yıllar geçer. Kenan Öner İznik'ten Bayrampaşa'daki evine gelir ve tek başına yaşamaya başlar. Parasızlık had safhadadır. Oturmuş olduğu evin elektrikleri dahi kesilmiştir. Hiçbir şey ödeyemez.
İyice kafayı kırar. Daha da dibe gider lan.
Ev iki katlı eski evlerdendir, dublekstir. Karşıdaki komşudan sadece oturmuş olduğu odaya bir ampulle kaçak elektrik çekip orada oturmaktadır ve sürekli yazı yazmaktadır. Hiç evden çıkmaz. Bu esnada abisi ve kız kardeşi bununla ilgili defalarca dilekçe verirler. Anne ve babamızı bu öldürdü, anne ve babamızı bu öldürdü, bulun, yardım olun falan diye. iki bin on üç yılına gelinir ve artık A Ö on sekiz yaşında bir delikanlıdır. O da bir dilekçe verir. Başından geçen olayları, annesinin kaybolma hikayesini detaylı bir şekilde anlatır. Ve Cumhuriyet Savcılığı tekrar bununla ilgili soruşturma başlatır. Bir insan cesedini bulunamadığı zaman cezalandıramazsınız. Mutlaka cesedi bulmanız lazım. Kayıpla ilgili. Kayıpla ilgili elinizde mutlaka bir veri olması lazım. Cesedi bulamayabilirsiniz ama cesede ait burada
Bir parça mı bulunur, bir şey bulunur, deliller uyuşur falan, öyle bir şey herhalde.
olay yerinde kan lekeleri, vücut izi bir şey bulunursa, boğuşma izi falan, o zaman bir yere oturtturabilirsiniz. Ama yargının ve kolluğun elinde bununla suçlayabilecek tek bir done bile yoktur. Sadece oğlunun son verdiği ifade ve Cumhuriyet Savcısı ikna olur. Kayıp şahıslar, Bursa Kayıp Şahıslar Büro, yani Asayiş Şube'ye olayı devreder. Der ki bir daha çalışın buna. O dönemin Bursa Asayiş Şubesi İstanbul'a gelir. İstanbul'da Asayiş Şube Müdürlüğü'yle iletişime geçer ve olay yerine Kenan Öner'in yaşadığı evin olduğu Bayrampaşa'ya gelirler. Arama kararları çıkartılır. Hem İstanbul polisi hem Bursa polisi ortak operasyon
Herkes ortak operasyona dahil oluyor. Orada sağlam bir ekip oluşuyor.
yaparlar. İçeri girdiklerinde o zamanın Bursa polislerinden bir tanesi şöyle der. Bir korku tüneline girmiş gibiydik. Her yer kapkaranlık. Merdivenlerden yukarı çıkarken merdiven kolunun koptuğunu fark eder.
Bayağı bakımsız, iğrenç bir yer.
Kapkaranlık. Çıkar, sadece bir üst taraftaki bir odanın kapısının altından gelen ışığı gördüm der. Gerçekten korkmuştur. Üç tane kayıp var ve daha önceden de bir cinayete karışmış bir adamı peşinden gidiyorsunuz. Ve o ışığı takip ediyorsunuz. Kapının altından gelen ışığı. Yani gerçekten bir korku tüneli gibi anlatıyor çocuk. Dinlemiştim ben onu. Kapıyı açtıklarında Kenan Öner bir oda içerisinde her yer kitap, her yer defter. Hep bir şeyler yazıyor. Polisin arama kararı var.
Tam akıl sağlığı giden böyle filmlerde şeyler olur ya. Yazıyor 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 sürekli.
Kenan Öner gözaltı yapılır ve yazmış olduğu günlükler, her dakikasını yazmış. Her şeyi yazmış. Gün içerisinde cezaevindeyken dahi olanları yazmış. Getirmiş koymuş. Sürekli yazmaya devam ediyor.
E oradan çıkar ya itiraf.
Her gününü yazıyor. İçlerinde bazen krokiler de buluyorlar. Baktıklarında kroki de var. Anne ve babasının kaybolma tarihiyle alakalı olarak bir kroki buluyorlar. Çok yoruldum. Ben bunları şimdi ne yapacağım? Giriş kapısının sol tarafındaki boşluğa gömdüm.
Allah Allah.
İbarelerini görünce iş bitiyor.
Tak.
Bursa polisi diyor tamam.
Çök gitsin.
Hemen buradan Bursa polisi tekrar Bursa'ya dönüyor. Elindeki krokilerle tekrar arama ve kurtarma çalışmaları olay yeri inceleme şube müdürlüğü ile birlikte anne ve babasının yaşamış olduğu İznik'teki evin hemen bakın bu evin ön tarafı ve burada çalışma başlıyor. üç yüz parça insan kemiği bulunuyor arkadaşlar. üç yüz parça. Neyin şiddeti, neyin kabusu, neyin hıncı derler adama yani. Şu ikisi yaşlı iki tane vatandaş. Biri, an, biri baban, biri annen. üç yüz parça kemik bulunuyor. Kopmuş, parçalanmış.
Allah Allah.
iki bin beş yıl geçmiş aradan. iki bin sekizde ortadan kalkıyorlar ve beş yıl geçmiş.
iki bin on üçte de açılıyor.
Bunların nasıl öldürüldüğüne dair, nasıl buraya gömüldüklerine
Bir, bir şey bulunamaz kemikten herhalde.
dair daha sonra vermiş olduğu ifadesinde varillere koyduğunu, asit koyarak vücutlarını yakmaya çalıştığını, olmayınca da buraya, çünkü her asit döküp vücudu ortadan kaldırma diye bir şey yoktur.
Bu ne oğlum ya?
Bu bir şehir efsanesidir. Böyle insanlar düşünür. Bu da bunu düşünmüş. Varillere koymuş. Daha sonra da parçalayarak gömüyor anne ve babası. Bu cesetler bulunduktan sonra Canan Öner'le ilgili biraz önce anlattım ya size arkadaşlar.
Şerefsiz ya.
Tamamen her şeyi yazmış. Ama iki bin beş yılının Mart'ın on dokuzu kayıp.
Hiçbir şey yazmamış mı?
Yok, yazmamış. Daha sonraki incelemelerde biz de bulunduk. Bütün yapılan incelemelerde böyle bir şey yok. Evin, evin olduğu alan, bahçe alanı tamamen kazıldı.
Allah Allah.
Her yeri kazdırdık o dönem. Her şey yapıldı ama ne kadar zorlanırsa zorlansın, neler yapıldıysa yapılsın bununla ilgili tek bir ifade vermedi.
iki bin on üç yılında A Ö şöyle bir şey söylüyor arkadaşlar.
Psikopata bak lan.
Diyor ki babam bana demişti anneni tatile getireceğim. Demek ki diyor o gün anneni tatile getireceğim gün babam annemi öldürmüştü. Bunu şimdi anladım diyor. Gerçekten çok acı bir şey. Yani bir evlat
Acaba Samsun'a tatile getireceğim mi ne bir şey dedi ya. Acaba Samsun'a falan mı götürdü lan?
için çok sevdiği bir annesinin bu şekilde babası tarafından ortadan kaldırılması, yani empati kurduğunuz zaman nasıl bir şey, nasıl bir duygudur bu? Anlatamam. Ve Kenan Öner bu olaylardan sonra tutuklanıyor. iki bin on altı yılında Yargıtay iki kez ağırlaştırılmış müebbet kararıyla anne ve babası öldürülme. Birinci derece yakınınızı öldürdüğünüz zaman zaten direkt ağırlaştırılmış müebbettir. Bundan sonraki aflarda hiçbir şekilde faydalanamazsınız arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Hayatınızın sonuna kadar orada kalırsınız. Af vurur size vurmaz. Yani bu kadar tehlikeli bir şey. iki bin on altı yılında Yargıtay onar ve daha güvenli bir cezaevi olan Tekirdağ F tipi cezaevine getirilir.
Tamam.
Ama Kenan Öner bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tutuklandıktan sonra cezaevine atıldıktan sonra cezaevinde şeker hastası olur. İlk iki bin dört yılında afla çıkana kadar ciddi bir şeker hastalığı geçirir. iki bin on altıda tekrar o şekeri kontrol altına alınamaz.
Öldü mü?
Kalp krizi geçirmek suretiyle cezaevinde hayatı son bulur.
İyi olmuş.
Buradan kendisi ve anne ve babası ile ilgili
Abi işi en zor kısımdan işte. Evlatları. Bu adam nasıl hayatına devam edecek? Babaannesi ölmüş, dedesi ölmüş, annesi ölmüş, babası ölmüş. Zaten katil, canavarın teki. Çok büyük bir travma oğlum.
her şeyi
sekiz yaşında babası gelmiş, yok şunu yaktım Fransa'da diye bir hikaye geliyor.
tamamladık. Her şeyi çözdük ama Canan Öner, bakın bu mutluluk anları, Canan Öner'le ilgili maalesef kayıpla alakalı hiçbir şey söylemedi. Gömdüğü yeri de söylemedi. Bize göre öldürdüğünü çok iyi net biliyoruz ama bununla ilgili hiçbir şey söylemedi.
Bence de.
Hiçbir not bulunamadı. Yapılabilecek bütün aramalar yapıldı. Telefon çalışmaları yapıldı. Maalesef Canan Öner'i bulamadık arkadaşlar.
Annesinin mezarı bile yok. Çok acı bir durum ya. Allah yardımcısı olsun ya. Oy. Vallahi sıkıntı ya. Savaş abicim elinize emeğinize sağlık. Çok güzel video olmuş.